Kapıyı çaldığınızı duymadım İkbal Hanım.
Çalmadım zaten. Kendi evimde istediğim odaya girer çıkarım.
Peki, ne istiyorsunuz?
Nikahtan evvel yolladığım görüntüleri izlediğini biliyorum. Neden hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun? Ha? Maksadın ne?
Hangi görüntüler, neden bahsettiğinizi anlayamadım.
Kızın Lale'nin nasıl öldürüldüğünün görüntüleri. İzlemedin mi yani?
Neden bahsettiğinizi anlamadım.
Numara yapma Zümrüt Hanım. Numara yapma. Necip Bey'in kızının sebebi olduğunu öğrendin. Bunu bile bile nasıl onunla evlendin?
Siz hastasınız. Kıskançlıktan aklınız başınızdan gitmiş. Necip Bey'le aramızı bozmak için ne yapacağınızı şaşırmışsınız ama boşuna.
Herkesi kandırabilirsin ama
Daha fazla dinlemek istemiyorum sizi.
Necip Bey seni seçerek hayatının en büyük hatasını yaptı.
Yeter.
Yetmez efendim, yetmez. Biz Necip Bey'le birlikte büyüdük. Gençliğimiz, tecrübelerimiz, her şeyimiz bir bizim. Şu an basireti bağlanmış olabilir. Ama senin gerçek yüzünü eninde sonunda anlayacak. O zaman gelene kadar onu ben koruyacağım. Senden.
Şimdi defol git odamdan. Çık.
Gözüm üzerinde. Kara yılan. Başını koparacağım senin.
Aptal. C D'yi kopyalamadan verirsen böyle kıvranırsın işte. Hepinizin burnundan fitil fitil getireceğim bu hayatı. Ilgazlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.